Oh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız, evet. Şimdi başlamadan önce bir dakika bir mesaj yazayım. Başlamadan önce uzun süredir video gelmiyordu hatırlıyorsanız. Bunun nedeni ise şeydi. Mobizen'i birkaç takım neden, yani birkaç nedenden dolayı silmek zorunda kaldım. Şimdi geri yükleyebildim sonunda. Yani şimdi belki tekrar silerim ama birkaç video atarım diye düşünüyorum. Evet, bugün bir arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız. Şöyle diyeyim, aslında bu arkadaşımızın adı Kağan Kayalar. Kanalına abone olabilirsiniz eğer isterseniz. Hatta şimdi ben 2 dakika videoyu durduracağım. Sonra başladığım zaman geri açacağım. Evet, buradayız. Kayıtı başlatamadım ha. Ateş ete bastım. Ateş et de ne kadar hassas bir tuş oyunda. Evet, şimdi ilk başta bir nasılsınız diye başlayayım yani. Başka nasıl başlayabilirim bilmiyorum. Zaten size başta da söylemiştim ben çok fazla video gelin başta derken yılın başında, dönemin başında, her neyse. Çok fazla video gelemeyeceğini size söylemiştim. Mobizen'i silmek aklımda yoktu. Mecburi bir şeydi. Mecburi bir şeydi dediğim gibi. Ama şimdi tekrar yükledim. Tekrar da silmemeyi umuyorum. Ama sözde veremiyorum doğrusu. Uh-oh, eyvah. Daryl çıktı. Şimdi bundan sonra birkaç duyuru videosu yapacağım. Bir şeylerden haber vermek için. Örneğin birkaç arkadaşım falan bana birkaç oyun önerdi. <laughs> Ben oyunlarda o kadar iyi değilim. Pek araştırdım yok. Genelde sadece Supercell'in oyunlarını biliyorum. Dediğim gibi dur bekle, o bende. Oo, adam iyi çıktı şaka bir yana. Kaç lan kaç. Şimdi. Dediğim gibi ben oyunları fazla bilmiyorum. Ben sadece Supercell'in oyunlarına alışığımdır. Arkadaşlarım bana birkaç oyun önerdi. Bunları bir sonraki videomda, ki ne zaman gelir hiç fikrim yok, yapacağım. Dediğim gibi bu arkadaşım Kaan. Normalde onun şeyini de yapacaktık ama biraz meşgulmüş onun video çekebildiği yer. O yüzden de biz mecburen benim kanalımda yaptık. Bana da iyi oldu aslında, bir bahane çıktı. Arkadaşım dediğim gibi Kağan Kayalar'ın abone olmayı unutmayın. Roblox videoları çekiyor kendisi. Ama bende bir Roblox yok. <laughs> Roblox'un ne olduğunu da bilmiyorum. Dediğim gibi oyunlarda çok iyi değilim.
İşte öyle yani. <laughs> Çok da konuşacak bir şey yok aslında yani. Diyebilecek başka bir şeyim yok. Video çekmeyi unutmuşum, açık açık söylemeliyim. Bu arada ortada olmak ne kadar sıkıntı. Güzel mi kötü mü hiçbir zaman anlamadım. Boşuna sıkmayacağım bunu. Anam öldü öldü. Dur dur dur. Kolay iş. Bum. Tamam. <laughs> Bu arada evet, kanala epey uzun süredir video atmadığımız için kupa sayımız uçtu gördüğünüz üzere. Yani beni suçlayamazsınız bunun için. <laughs> Bakayım tekrar şey yapacak. Neyse çık gitsin. Ana şimdi bug'a girdi değil mi? Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kutu biriktiriyorum da size göstereceğimi pek sanmıyorum kutu biriktirmemi. Epey bir yeni karakter çıktı. Neyse ben bir videoyu tekrardan durduracağım. Geri geldiğimde burada olacağız. Here we are. Doğru mu söyledim lan? Hiç onun şeyini bilmiyorum. Çalıştığımı söyleyemem. Evet. Yine bir oyundayız. Aha. Ben yine ölüme doğru bir adım yaklaşıyorum. Arkadaşım burada böyle. Herkes kendi kafasında dolanıyor diyecektim. Ölümler iyi geliyor ha. Şaka bir yana. Ben niye saklanmıyorum ya? Video çekmeye uzun süredir alışkın olmadığım için. Oğlum ne yaptın ya? Şimdi bizim yerimizi bulacak. Gelse gelmedi Allah'tan. Gelse bir de şey olurdu. Evet, daha nasıl? Şaka bir yana karantina günleriniz nasıl gidiyor diyeyim bari. Aa. <laughs> Kara şey değil mi ya o yeni skin? Alan olduğunu bilmiyordum ya. Helal olsun. Ne yapıyorsun lan kaç? Oo eyvah. İyi olmadı bu. Sıkıştım. Sıkıştım ki ne sıkıştım. Öldüm hatta. İyi ki sıkıştım. Karantina günleriniz umarım iyi geçiyordur. Benimki sıkıcı geçiyor. Yani gerçi sıkılacak zaman da bulamıyorum yani. Öyle bir de bir tuhaf yanı var. Koltuğu değiştireceğim abi, sen de biraz beni anla. Ben bu videoyu durdurma şeyim, mobizen'in 15 dakika sınırı var. Çok uzun sürüyor bizim hazırlanmamız da. Kusura bakmayın o yüzden. Yani belki şimdi kısa sürer bilmiyorum. Savaşçı seçiyor. Ha, o zaman hızlı olur. Yine de bir dondurayım. Zaman zamandır. Evet yine buradayız. Hatırlarsanız şey demiştim. Bana birkaç arkadaşım tuhaf tuhaf oyunlar, tuhaf diyorum çünkü isimleri gerçekten çok tuhaf. O nasıl bir oyun ismi ya? Neydi o ismini unuttum şimdi. Arkadaşım önermişti. Öyle bir manyak ki o da. Neyse sonra konuşuruz onları da. Bu duyuru videosunda daha çok konuşmayı düşünüyorum. Neyse dediğim... Oğlum bir çık sen oradan. Dediğim gibi... Ah atamadım. <laughs> Ulan bir atam. Şu nişanlanmayı ben... Nişan almak mı ne deniyordu buna? Hiç alışamadım. Ben hep böyle otomatik atmaya kuruluyum. Kuruluyum evet. Robotum ben zaten. Carl da robot hoş. Neyse dediğim gibi.
Ne demiştim ki lan oğlum? Konudan konuya atlıyorum ya. Sıkıldım yemin ediyorum. Heh. Dediğim gibi şimdi birkaç arkadaşım bana oyun önerdi. Tuhaf oyunlar diyeyim. Birkaç arkadaşım dedim, bir arkadaşım önerdi. Allah o öldü. Sen niye öldün be Kaan'cığım? Şimdi sen oradan gidersin. Gidersin. Of of. Gidersin de ben gidemem. Şimdi bir dakika dur. Alır mıyız? Alabiliriz de yani şu anda. Ah keşke almayaydım ya. 2 dakika bekleydik dur. Siz bana oyun önermeyin eğer önermek isterseniz. Ben size ne zaman önermeniz gerektiğini söylerim. Çünkü yeteri kadar fazla oyun olduğunu düşünüyorum ben. Sana tek atar yalnız Kaan, dikkatli ol diye umuyorum. Dikkatli ol diye umuyorum. Evet, çok mantıklı bir Türkçe daha. Bismillah. Ha vurmadı. Bismillah. Vallahi iyi denemeye değermiş. İyi. Lan yeter oğlum, bir gidin ya. Tövbe estağfurullah. Allah dur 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 öleceğim. Canım biraz dolsun iyi olur. Öldür aferin. Bula ne yaptın abi sen? Bulu da yemiş. İyi bakalım. Ne oldu? Dynamike. Kim atıyor? Nereden atıyor ki lan? Ana. İntihar ettiler. İntiharı teşebbüsten tutuklusunuz. Ne alakaysa o da. Evet burada hepsi rütbe 20 ya. Tüm karakterlerin rütbe 20. Kutu 1 2. Sizin en son evet kutu açılımı yapmıştım. Şimdi hatırladım. Dur bir tane açalım ya sizin şerefinize o da. Supercell'den bu kadar şeref beklenir. <laughs> Şimdi bir dakika. Yoş'ta sen hala son ekrandasın. Ben bir dur dur. Of, videoyu dondurup geliyorum. Ya bu arada şunu da belirteyim. Ben gitmemiştim yani. Gitmemiştim derken kanalı bırakmamıştım. Kanal hala aklımdaydı. Video atamıyordum. Çünkü Mobizen'i silmiştim. Ayrıca atacak konu da bulamıyordum. Öyle sıkıntılar vardı. Yani ara sıra şaka yaparlar ya, uzun süre video atmayınca YouTuber'ları öldü, şifreyi unuttu falan diye. Öyle bir şey yok, ben video atacak konu bulamıyorum. Ne öldüm? Allah korusun, zaten korona var lan. Ne öyle bir şey oldu ne de şifreyi unuttum. Şifre ne? <laughs> Evet bir de onu sorayım ben. Neyse şimdi ona takılmayalım bir dakika. Bunlar sıkıntı ya. Oğlum biz niye bunlara sataşıyoruz ya? Şimdi ben sana uydum, öleceğiz. Dur ben onu kırarım ya. Harbi kırdım. Şu yeni gadget'lar yani aksesuarlar çok iyi ya. Ama bende yok yani, çoğu karakterimde yok. Poco'da var. Yani Penny'de var. Ben çoğu karakteri siz yokken, yani daha doğrusu video atmıyorken fulllemiştim. Malum o kadar da şanslı değiliz yani. Tam size video attığım kısımlara tüm böyle güzel alan. Ulan vuraydın iyi ya o da. Git lan. Öldürürsün sen onu, öldürürsün. Sen öldüremedin ama başka biri öldü.